Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir uygulamayla yine karşınızdayım. Ee, uygulamamızın adı Hacker Can. Arkadaşlar bu Türklerin geliştirdiği bir e, kodlama platformu. Türk tabanlı, yanlış bilmiyorsam. Hacker Can şöyle yazılıyor. E, metin tabanlı kodlamalara uygun. Metin tabanlı kodlama yapılıyor. Ama şunu bilmeniz gerekir. E, tamamen ücretsiz değil maalesef ki. E, burada mağaza kısmına girip e, satın alma yapmanız gerekiyor bazı alanlar için. Burada fiyatları da var. Aslında oldukça makul. Çok fazla değil fiyatları. Bakın Hacker Can eğitmen lisansı şöyle. Şunu aldığınızı düşünürsek bir yıl için seksen dokuz lira. Çok da pahalı bir rakam değil. Hatta kodlama kitabı ile birlikte alırsanız da böyle bir görsel. Şimdi bunun reklamını yapıyormuşuz gibi oldu ama amaç reklam yapmak değil. Ee, bir yere kadar size ücretsiz bir şekilde kullanmanızı sağlayabiliyor. Bunun için de bakın burada kodlamaya başla diyor. Sitesine girdikten sonra kodlamaya başla diyeceğiz. Şimdi daha önce buna benzer Codeable, pardon, e, CodeMonkey'de görmüştük. Ne yapıyorduk? CodeMonkey'de şöyle geç diyelim. İşte step on iki diyorduk ya da turn right, turn left yapıyorduk. Burada tamamen Türkçeleştirmişler. Ee, adım on iki diyor. Buradan gene cetvelimiz var. Cetvele tıklayıp işte ne kadar ölçü gitmemiz gerektiğini şu şekilde karşımıza çıkartabiliriz. Ne yapmam lazım? on iki adım ileri gidip sonra sağa dönüp on üç adım ileri gidip sonra sola dönüp on bir adım ileri gitmem lazım. Yani ilk oyunun cevabı doğru. Cetvel kullanımı şuradan kaldıralım. Sonra buradan play'e bastım. C T R L ve Enter tuşlarına basarak da geçebiliyoruz. Ee, bu uygulama şu anki girdiğimiz kodlama kısmı tamamen e, ortaokul düzeyi diyelim ya da üç dört yani ya da okuma yazma bilen kısım için ya da yaş grupları için uygun. Ama dediğim gibi öğrencimiz eğer okuma yazma bilmiyorsa, şurada bölümleri var. Okuma yazma bilmiyorsa bu uygulama onun için zor olacaktır. Çünkü e, burada bir şeyleri okuyup yazarak yapıyor. Ya da şuradan basabilirsiniz ama gene rakam yazması gerekecek. Bakın cetvelle çizdim ve bakın haritaya geçiyorum. Yani cetveli normalde bir yere tıklamam lazım sürekli. Buraya getiriyorum ki benim görüşümü bozmasın. Dedim ki on beş adım ileri git, sağa dön. Bakın aşağı indim. Buraya yazabilirsiniz arkadaşlar. Şu tarafta kalsın mouse'um. Şöyle. Bakın adım on beş dedim. Dön sağa. Adım on beş. Dön sol. Adım on üç.
Dön, e, sol, adım on beş. dokuz, dokuz satır kod yazarak sonrasında da şu artık cetveli bırakabiliriz. Play'e basarak bölümü geçebiliyoruz. Benim bilgisayarda böyle arada takılıyor. Donuyor. Böylece bölümü geçtik arkadaşlar. Sonra bakın yenisine geçiyoruz. Tekrar ileri dedim. Yavaş yavaş ilerleyerek bize ücretsiz olarak sunmuş olduğu bölümleri kullanabiliriz. Ama dediğim gibi bu okuma yazma bilen öğrenciler için ve bazı noktalarda da bakın şu an işin içine eksi ve açılar girdi. O yüzden şu an ücretsiz olarak kullandığımız kısım ilkokula çok uygun değil. Daha çok ortaokul öğrencileri için uygun. Ee, çünkü açıları bilmeleri gerekiyor. İşte eksi yön artı yönü bilmesi lazım. Burada işte eksi artıdan kastı da, e, işte sol sağ şeklinde oluyor. Buna göre ilerleyebiliyorsunuz. Bakın burada silgiden silebiliyorsunuz. Büyütebiliyorsunuz, küçültebiliyorsunuz. Tam ekran yapabiliyorsunuz. Gibi gibi alanları mevcut. Ee, öğrenci giriş yap dediğimiz zaman da bakın burada işte okul, eğitmen, işte kimsen onu buradan dolduruyorsun, giriş yapıyorsun. Şuradan kayıt ol deneyelim mesela. Bu alan doldurulmalıdır diyor. İşte şuradan evet, isminiz diyor. Bir öğrenci olarak deneyelim bakalım kayıt olmayı. Karşımıza nasıl bir ekran çıkacak? Benim kullanıcı adı yazdık. Tinkercad kanal. Daha önce böyle bir Gmail adresi almıştık Tinkercad eğitimleri için. Ee, çok da işimize yaradı. yaradı. Birçok yerde kullandık. Şöyle. Evet bak şu an başladı. Kodlamaya başla deyip girebiliyorum. Aktif değil. Erişim kısıtlandığı tarih. Burası diyor aktifleştir diyelim. Buradan lisans almamızı istiyor bizden. Üye olduktan sonra. Şimdi burada kodlamaya başla dediğim zaman gene aynı ekranı bize geri getiriyor. Ama dediğim gibi bize bir yere kadar kullandırtacak. Sonrasında ücret isteyecek. Eğer hoşunuza giderse uygulamayı satın alabilirsiniz. Ee, az önce fiyatlarına da birlikte bakmıştık. Çok da pahalı değiller. Buradan çalışmalar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, okul yönetimi, sınıf yönetimi için de ayarları mevcut, yapılabiliyor. Şöyle baktığınız zaman bakın ne diyor? Web sitesi geliştirme. Girelim bakalım. Yani aslında farklı alanları var ama hepsine giremiyoruz. Yani çünkü satın almadık tamamen. Bakın burada web site geliştirmesi de yapabiliyoruz. Bunun bir benzeri de e, Tinker'da yanlış hatırlamıyorsam onda da mevcuttu. Evet ama bizim ana olarak kullanmak istediğimiz ya da görmek istediğimiz yer mesela algoritma diyor. Burada belli başlı bölümlerde yaptırabiliyor size.
Buraları lütfen kurcalayın, deneyin, test edin. Yanlış yapmaktan korkmayın. Hiç önemli değil. Ama Hacker Can'da böyle bir uygulamamız. Evet, bakın burada sertifika da alabiliyorsunuz. Pano satın al, rozetler, bölümler, güncellemeler. Birçok seçenek mevcut. Ee, şöyle tekrar bölümlere tıklayıp buradan işte kaç bölüm varsa onları görebiliyorsunuz. Tamamını yaptırır mı emin değilim. Ee, çünkü sonuna kadar gerçekten hiç denemedim. Siz yanıltmayın. Şuradan bölümlere tıklayalım tekrar. Bak algoritma var. Algoritma geliştirme var. Oyna derseniz zaten sizi direkt şuna bastığınız zaman algoritmaya gönderiyor. Burada da H T M L, e, web tasarımı yaptırıyor size. H T M L web tasarımı da, e, gene okuma yazma bilen, kesinlikle kodlamanın mantığını, temelini kavramış öğrenciler için uygun olduğunu düşünüyorum. E, aksilik olmazsa, e, çocuklara yönelik bir H T M L ben de anlatmayı planlıyorum. Umarım, e, yakın zamanda, e, kafamda tasarladığım şeyleri yapmaya devam edebilirsem eğer, e, onları da oraya ekleyeceğim. Kanalımıza ekleyeceğiz yani. Evet, Hacker Can'da böyle kullanımı arkadaşlar. Üye olabilirsiniz. Ücretsiz bazı bölümleri kullanabilirsiniz. E, ya da hiç üye olmadan tekrar şuraya şöyle silelim şurayı. Hacker Can'ın sayfasına girdiğiniz zaman sağ üst taraf, sağ üst tarafta şurada, e, kodlamaya başla var ya da hemen dene kısmı var. Bunlara basarak kodlamaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu Hacker Can'ın kullanımı ya da bahsedişi ya benim açımdan bu kadardı. Ama tabii gene bir şeyleri ya da bazı kısımları, yani her videoda aslında böyle, e, tam anlamıyla, yani para verip satın alıp, e, bütün özelliklerini yüzde yüz kullanmadığımız için, e, haliyle, e, bütün noktalarını tek tek anlatamıyoruz. Yani Hacker Can'ın içinde neler var ya da ne bileyim, e, Codeable vardı, CodeMonkey vardı. Yani, e, bunları para verip almadığımız için belli bir yere kadar olan kısmını anlatabiliyoruz. Yani okulda, evde ücretsiz olarak yapabileceğiniz kısımlarını anlatabiliyoruz. Keşke imkanlar el verseydi de hani parayla satın alıp işte her şeyini incik boncuk detaylı bir şekilde sizlerle paylaşabilseydik ama hani çok fazla uygulama var, hepsi uygulama var. Hepsine de aynı anda yetişmemiz mümkün değil maalesef ki. Ee, ama elimizden geldiğince ücretsiz olan kısımlarla hani sizleri tanıştırmaya çalışıyorum. Ee, evet, e, Hacker Can'la ilgili söylemek istediklerim bu kadar. Ee, buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımızda ya da derslerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.